Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Güneydoğu Anadolu bölgesinin Toroslarında yetişen dağ kekiğinden bahsedeceğim. Bu orijinal, bu dağ kekikleri gördüğünüz gibi orijinal. Biz bunları, dağ kekikleri orijinal. Biz bunları yaklaşık 5 gün önce topladık ve bunları kuruttuk. Ve kuruttuktan sonra şimdi bunları sizlere nasıl ayrıştırdığımızı göstereceğim. Bu kekiklere Güneydoğu Anadolu bölgesinde zahter adını veriyorlar. Ve Antep'in yöresel yemeklerinin lezzeti de bu dağ kekiklerinden, orijinal dağ kekiklerinden olduğu biliniyor. Dikkat edin, uçları bizimkilerin sivri, sivri uçludur. Fakat diğer kekikler yuvarlaktır. Bu orijinal dağ kekiği ve kendi doğal ortamında yetişmiş kekiklerdir. Şimdi bunların size nasıl elendiğini göstereceğim. Bir mümkün olursa ellerinizin hasar görmemesi için işçi eldiveni giyerseniz tuttuğumuz şekilde ovalıyoruz sadece. Ovalıyoruz. Bakın, kalmıyor bir şey. Ve bunları bu kaba döküyoruz. Birkaç gün bunu tekrar kurutacağız ve tekrar ovalayabilirsiniz. İsterseniz hani sonuna kadar hakkını vermeniz için bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi bir tutam alıyorum. Gördüğünüz gibi kurumuş. 4-5 gün kuruttuğumuz bu dağ kekiği, zahteri, halk arasında da zahteri şimdi böyle ovalıyoruz. Ovalayınca zaten gördüğünüz gibi çıkıyor, bakın. Bir şey kalmadı. Bu şekilde ben bunları yaptıktan sonra ve bunları elek yardımıyla bunları tek göster. Sonra tabii biz bunları elek yardımıyla içine atacağız. En son bitirdikten sonra. Daha tabii bu tepsiden daha 3-4 tane daha var. Hatta daha fazla. Yaklaşık bir yıllık kekiğimizi biz topladık. Evet arkadaşlar. Şu anda elekten geçiriyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi birinci sınıf zahter çıktı. Dağ kekiği.
Evet, bu Toroslar'da yetişen otumuz gerçekten çok şifa kaynağı. Bunu çayı demlermiş gibi süzgece koyuyorsunuz. Bir tutam atıyorsunuz süzgecin üstüne ve onunla 3-4 bardak bile içebiliyorsunuz. Antep'e girdiğiniz zaman herhangi bir kahvaneye oturun. Bana bir zahter deyin, zahter gelir ama başka bir yörede böyle bir şey yoktur. Mesela İzmir'de bulamazsınız. İstanbul'da bulamazsınız. Ankara'da bulamazsınız. Ama Antep'e geldiğiniz zaman bana bir zahter dediğiniz zaman kahvaneye hemen önünüze bir zahter gelir. Evet, bunlar da bu şekilde yapıp daha sonra son bir aşamadan daha geçirebiliriz. Hani kalın çöpleri atmak için. Gerisi daha kolay oluyor. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve buradan da alıp aktaracağız tekrar.
Selamünaleyküm. Aleykümselam hocam. Ne hocam ya?
Aleykümselam.
Ben de Allah'a mangalı gördüm, kebap mı yapıyor hocam dedim şişelerinde.
Evet, kebaplık malzemelerimizi yapıyoruz bunda. <laughs>
Bağladım.
Evet, teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.